Çok teşekkür ederim. Beton fiyatlarından başlayalım. Bu konu en üst düzeyde de dile getirildi. Hatta Cevdet Yılmaz Bey'in başkanlığında o toplantıda ben de vardım. Bakanlarımızın bir kısmı vardı, ilgili bakanlar. O afet bölgesiyle ilgili. Orada ben de gündeme getirdim. Hatta o toplantıda Vali Bey'i aradım tekrar. Ya Sayın Valim, bize beton fiyatı ne kadar diye. Şimdi burayı takibe aldılar. Özellikle Ticaret Bakanlığımız Rekabet Kurumu vasıtasıyla bir şekilde denetimleri yapmaya başladı. Cevdet Bey'in de şöyle bir taahhüdü oldu. Ya dedi, bu konuda ilave beton santrali açmak isteyen varsa, gerçekten şartları tutuyorsa biz de yardımcı olalım. Özellikle bu izinler konusunda, ruhsatlar konusunda kolay değildi. Bu konuda elimizden desteği verelim diyor. Burada valimiz de, belediyemiz de bu konuda gerekli destekleri veriyorlar. Bunu e, tabii şu anda Hatay bizi geçmiş. Beton fiyatlarında Hatay, Adıyaman, Adıyaman genelde hep böyle önde gidiyordu ama bu sefer Hatay Adıyaman da geçmiş. Neyse, fiyatlar daha da yüksekmiş orada. Biraz düştü mü? Abi buyur.
Ee, öncelikle hoş geldin. iki bin beş yüze çıkartıyor. Yani şimdi ben bu ekürle ben şikayet ediyorum kendim işte.
Ha, tamam.
Kendim şikayet ediyorum. Sayın Valim kum ocağı ruhsatları verecek, taahhütname alacak. Maliyetleri, o benim birilerini bir heyet olarak çağıracak. Kum ocağını çıkar, bir, bir, bir ton kumun çıkarma maliyetine kadar yüz lira. Kardeş iki yüz liraya satacaksın. Sana kum ocağı ruhsatı veriyorum. beş yüz elli liraya, bir yirmi beş bin liraya bir kum, kum olur mu? Ben buralarda valinin yanında yerim var. Başka, başkanım biliyor. Yerim var. Benden ben yapıyorum. Bu fiyatları ben inşaat yapıyorum. Yani esası biz büyük bir fırsatçılık yapıyoruz. Kum ve çimento. Bu anlamda.
Da hoş geldiniz diyorum. Benim sorularım biraz fazla. Biriktirdim, çalıştım.